Okey. Taktık mı? Tamamız şu an. Full artı full S M G loot. Let's go. Adamım ya. P K bırakmışlar orada ben vurayım diye. Böyle oyuncular lazım abi bize. Beni görünce elini ayağını klavyeden çekecek. Ha, B Z'yi bir yerde bir, bir şeyin içine atmak lazım zaten. B Z'yi öyle ağaç arkasına atamazsın ya. Çok kolay değil yani. Çok sekiyor B Z. Abi duyduğumuz her sese oynayacağız ya. Bu S M G'nin olayı da o yani. Her sese gideceğiz abi duyduğumuz. Bu kadar derine girmeli miyim onu bilemedim ama. Orada yoktur. Gözüm var. En sevdiğim kanka. Full artı full skinler. Oynasın oynasın birazcık inansın koşsun. Açık vermiyor çünkü. Bir de çok Q E yapıyor.
Ay Allah'ım, bitmeyen bombası varmış çocuğun ya. Şu şeyin... Ne oluyor oğlum? Kimle savaşıyorsun? Ne oluyor kanka?
Nigga, nigga, you are fucking nigga.
Oy oy oy, en sevdiğim.
You are fucking noob, bro.
That's what I like, I like.
Fucking noob. You are fucking nigga.
<laughs> Bro, you have nice skins, man. Goodbye for a month. Goodbye for a month, man. Goodbye for a month. Allah'ım, oğlum var ya, uzun zamandır böyle birini banlatmıyordum ya. Çok hoşuma gitti şu an. Gönder gönder Furkan, gönder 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 gönder. N-word bir de spamladı kanka, böyle spam yaptı ya N-word'de. Yo bro, G G man. Ben aldım bunu, gidiyorum, hadi Allah'a emanet ol. Irkçı söylemden kanka. Bu oyun içerisinde mikrofon basıp birine hakaret edemezsin. Hatta hakareti geç, ırkçı bir şekilde konuşamazsın yani. Bir hafta banlanmıyor. Bir ay ban banlanıyor. Ya oğlum yayın atlaşıyoruz ya ben de. Kurallarını okudunuz mu oyunun? Allah aşkına. Oyunun kurallarında yazıyor. Yani oyunun kurallarında yazıyor. Irkçı söylemler bir ay ban. Anlatabiliyorsun. Sen de banlatabiliyorsun. Valla kebap buna dahil mi bilmiyorum. Hiç raporlamadım. Bana ke- kebap diyen birini hiç raporlamadım. Bence dahil değildir yani. Çok ırkçılık gibi durmuyor yani çok.
Bilmiyorum, çok durmuyor ırkçılık gibi. Rapora basıyor, ra- raporlanmıyor diye bir şey yok kanka. Onu elden raporlayacaksın. Öyle rapor atınca değil. Oo kardeşim çok masum ya. Bak mesela ben sana göstereyim örnek bir rapor. Gösteremiyorum. Neyse ra- raporlayınca gösteririm. Ya bu benim monitörlerde de mouse'un hertzinden dolayı tekme geçiremiyorum ya. Ne kadar saçma. dört bin hertz olunca tıkanıyor. Geçiremiyorum, sürükleyemiyorum. D P I'den değil, mouse'un hertzinden kaynaklanıyor. D P I önemli değil de. Göstereceğim kanka, bekle. Herkes banlatabiliyor aynen. Irkçı söylem, küfür, Türkçe küfür, Arapça küfür, hangi hangi dil olursa olsun. Ona ne avradın? O ne kanka? Türkçe biri bana küfretti abi, kaydı olması lazım. Öyle kayıt lazım abi. Canlı yayında olduğumuz için direkt o kaydı alabiliyorum ben. Böyle kayıtsız banlamaz yani. Sen o rapor tuşuna basıp ırkçı söylem diye raporlarsan adam ban yemez tabii ki de. Kayıt yok, kanıt yok, bir şey yok. O P U B G yetkilisi onunla mı uğraşacak? Zaten oyunda hiçbir şeyle uğraşmıyorlar. Bir de o Mehmet kardeşim birini raporlamış ya ırkçı söylemden. Dur bir bakayım. Onu bir banlatayım bilir. Abicim ineceğim mi o arabadan yoksa gelip polis mi çağırayım? Bak bir de ölüsü bile dert ya. Takla attırıyor ya bir de. Buna elektrik nereden alıyoruz ya? Oğlum S M G oynarken hiç beynimi kullanmama gerek kalmıyor ya. Çok iyi. Ama bu, bu alışkanlık yapar yani. Araba yok mu lan burada? Benzin bitecek. Vallahi bak yolun ortasında kalıveririm ha. Has. Abi de terse gidiyoruz. Aa, sıçtık. Neyse şurada espor vardı. Şurada. Oha.
Baba akü bitti, akü. Oğlum harbiden akü bitti ya. Bir de yani hiçliğin ortasında akü bitti. Servis çağırın. Oğlum S M G oynarken hiçbir şey yapmana gerek yok lan. Hiç düşünmene bile gerek yok. Yani hani kötü pozisyonda kaldın kalmadın önemli değil yani. Adama şöyle zıplarken atış edebiliyorsun. Neyse abi zaten alana girmenin de bir avantajı yok ya. Boş ver, alana girmeye gerek yok. Arkadan buluruz abi yolumuzu. Hop yolumuz. Woohoo! Oy. Oğlum nasıl? Aa yeter be. Ba. Ba.
Kanka bir sal da abiler oynasın ya. Benim ben balını. Benim daha çok balını. Ne abi, ne yapıyorsunuz siz ya? Beyler oyunu oynayın lan. Herkes araba sürüyor. What? Shoot. Nice. Abi nasıl içinden geçebilir ya? Oğlum. O kill benim hakkımda da. Oğlum o ne lan? Adam ölmedi mi lan bu adam? Oğlum bu adam nasıl ölmedi lan? Headshot yedi M yirmi dörtten. Şaka yapıyorsun. Kimle savaşıyor abi? Hayali biriyle savaşıyor çünkü. Ha, adam gazda kanka. Gazda savaşıyor kanka, adam gazda. Smoke açıldı. Oğlum bu ne kanka? Niye ölmüyor lan bu çocuk? Oğlum yarısına buna zaten oyundaki hasarımın yarısını bu çocuktan yaptım ya. Öyle artık be oğlum. Yapamıyorum da şu shield'da bir boka yaramıyor.
<laughs> Kendine flash atma oğlum. Yapma, kendini yedir bitirme evladım. Oley be, bir tane daha vurdum be. Oley be, ölmüyor be. Bak bakayım buraya. Ça çu ça çu ça çu ça. O eve en son gireriz ya. Uzaktan bir sniper'la vurabiliyorsak vuralım. Buranın pozisyonu iyi mi çünkü? Zaten nitekim oyunu çekti oradan ya. Ne yapıyorsun lan orada? Bir bir adam evde ya bence. Yani zaten yer kal daha bir yer kalmadı yani. Evdedir. Adam evin çatısına airdrop attı ya. Vay arkadaş. Çok araba var o evde ya. Bence evde. Birden fazla araba var yani. Bir çakallık yapıp önden koşmuş da olabilir. Aha. Anlamadı kanka. Anlamadı kanka. Bas bas, can bas. Tamir yapıyorum. Salak mısın lan? Can bas.
Canını bassana evladım. Canın az. Canın kaskı tamir ediyor. Abi adam H S attım kask tamir ediyor. Kit basmıyor ya. Ana. Oğlum ne yapıyorsun lan? Can bas can. <laughs> Bak. Bas medkit şöyle ya. Ha şöyle ya. Şimdi tamir et kaskı. Abi bir daha tamir ediyor. Gerçekten helal olsun ha. Et et tamir et aynen. Tam fullensin kask. Bir daha bas. Kit de bas sonra şey yaparız. Bir daha tamir edeceksin. Bastın mı? Tamam. Kanka çok orijinal bir çar ya. Vallahi çok orijinal bir çar ya. <laughs> Hala anlayamadı kanka. Hala anlayamadı kanka. Hala anlayamadı ya çocuk. Hala anlayamadı kanka. Oğlum ne sen nesin abi? Bu ne kanka? Bu hangi cins abi? Bu ne bu? Oğlum. Yo my man, my man, my man, my man ya. Unlucky bro, unlucky. Adam <laughs> harbiden tabirini bitirttim ya çocuğa. Ya G G man, nice try bro. Nice try man. Nice try kanka. Bir arkana bakamadım. Nice try kanka. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Böyle güzel bir maçtı. Bu maçın şerefine bence bir kutu açılır ya. M P beş oynadık ama bence bir A U G kutusu açılır ya. Şöyle bir B P ile yeni G-DRAGON kutusu gelmiş. Onu bir açalım. <coughs> Onu açmadan önce size e, küfürü nasıl r- raporlayabilirsiniz? Hem onu göstereceğim hem de <clears throat> P U B G nokta com desteğini göstereceğim. Abi küfür raporlamak istiyorsanız eğer önce P U B G hesabı oluşturacaksınız. Bu P U B G Support bölümü var. O da şuradan bu arada. Dükkan, itemler. Buradan Creator Appreciation Code programından. Burada kanka bir kere zaten buraya bir hesap oluşturman lazım. Tamam mı? İlk önce şu desteği anlatayım. Ondan sonra bunu da yapman lazım. Bunların hepsi bire, birebir yani. Bunların hepsi olması lazım. İlk önce P U B G hesabını oluşturdun. İlk önce bir şeyi anlatayım. Bu bizim fix Steam hesabınızı şeyi. Steam hesabı bağladın. Bunları yapman lazım. Zaten lazım. Ondan sonra içerik oluşturucu destek. Buraya bir on K D S yazıyorsun. Bunu yaptın eyvallah. Sonra abi Google'a P U B G Support yazıyorsun.
Buradan P U B G Support'a bir talep gönder diyorsun. Yine o P U B G oradaki hesabınla giriş yapıyorsun. Buradaki şeyleri dolduruyorsun. Bir de oyun içi kaydın olması lazım. Şimdi mesela bizde bu şekilde e, bir örnek var. Şimdi ben mesela bir raporlayayım buraya. Ha, ben partner olduğum için ben burada partner Discord'undan bunu yapabiliyorum. Siz partner olmadığınız için e, bunu sizin böyle tek tek yapmanız lazım. Yani sizin bunu buradan yapmanız lazım. Bak mesela buradan şimdi bu adamın ismini yazdık. Benim ismimi yazdık. N-word ne söyledi? Bir de buradan kanıt kanka. Kanıt çok önemli. Kanıt olmazsa olmuyor. Mesela bak. Bak gördüm. O anın direkt kanıtı. Adamı böylelikle raporlayabiliyorsun. O adam da bir ay ban yiyor. Bir ay mı işte? Hani bir, bir kere yaptıysa bir ay ban yiyor herhalde. İkinciye, üçüncüye permeye kadar gidebiliyor bu olay. Neyse şimdi gelin biz kutu açalım. <clears throat> Yeni bir kutu gelmiş bu arada. Ee, kutuyu açmadan önce kutuyu göstereyim size. Ee, Battle Pass falan da gelmiş. Onları zaten siz kendiniz incelersiniz. Böyle bir A U G var. Yani bendeki A U G bence çok daha güzel ama yani B P ile açabiliyoruz. Para yatırmayacağız. O yüzden şansımızı deneyelim. Toplamda elli tane kutu açacağım. Ee, onu da buradan alabiliyorsunuz bu arada B P ile. B P ile elli tane kupon alabiliyorum. Ben dört yüz bin B P'm, benim dört milyon B P'm olduğu için dört yüz binini hiç düşünmeden açacağım. Başka bir şey veriyor mu? Vermiyor. Tamam abi, hadi başlıyorum. Let's go. Yani ben sana söyleyeyim bak, ben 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 başta bir söyleyeyim ne çıkacağını. Bence çıkmayacak bu arada. Kesinlikle. Bence çıkmayacak. Çünkü ben bütün şansımı Bugatti'de yedim. Ama şematik lazım tabii ki de. Şematik çıkarsa sevinirim abi. Devam. Kanka bir dakika. Ben bir, hemen bir özel özel taktiğimizi yapıyoruz abi. Özel taktik. Lobby restart. Çıkmıyor çıkmıyor kanka. Çıkmıyor yani. Özellikle B P ile açtığın kutularda bence hiçbir şey çıkmıyor. Para yatırmak lazım. Normalde ben şey yapıyordum hani kutuları topluyordum topluyordum. Ondan sonra oyuna böyle bir beş on dolar para yüklüyorsun. O zaman şansın daha çok artıyor. Vallahi böyle bir şey var. Bir de özel taktiğimiz var tabii ki de. Uuu, gelsin şematikler. Tamam, olur abi olur. Yeriz yeriz. Son kutu. Hemen bir lobby restart. Hemen bir lobby restart. Oradan sonra G-Dragon. Ondan sonra gelsin avukçuklar. Gelsin avukçuklar kanka. Avukçuk gelsin kanka sana avukçuk. Al sana avuk. Al sana avuk kanka.
Örtümü verin. Böyle bir... Yani neyse yani bence okey. Bir tane şematik dört yüz K şey harcadık. V P harcadık. Bence beleş yani. G G. Güzel maçtı. Keşke kutu açılımları güzel olsa ya. Bu aralar kutularda çok şanssızım ya. Genel olarak bir ben mi şanssızım bilemedim yani. Kutular hep hiç yüzümü güldürmüyor. G G. Bu Battle Pass ne kanka? <laughs>